Sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakın şimdi bu Bitcoin'deki düşüş neyin nesidir? Onun hakkında konuşalım. Birincisi Amerika tarafında transfer edilen B T C'ler. İkincisi Amerika'nın işsizlik oranları ve enflasyon verileri açıklandığı zaman ister istemez fiyata da bu yansıdı. Fiyata yansıdığı için bu düşüşün sebebi bunlardan bir tanesi. İkincisi büyük oyuncuların altmış bin dolar bölgesinde fiyatları tatmin etmemesi. Yani büyük oyuncular işin içine girdi, satışlarını yapmaya başladılar. Fiyat da buraya kadar sarktı. Nereye kadar sarktı? elli yedi bin dolar, e, hatta elli yedi bin, elli altı bin dokuz yüzü de gördük. Tabii bu e, bölgelerde bulunan bir emirler vardı. Bu emirler biraz fiyatı toplamaya çalıştı ama bugün önemli olan neydi? Haftalık kapanıştı. Haftalık kapanışa da saatler kala böyle bir düşüşün olması ister istemez herkesin moralini bozdu. Herkesi piyasadan korkuttu. Şu an zaten piyasa aşırı derece bir korku evresinde ve bu korku evresinde de bulunduğu için ister istemez herkes piyasadan tereddüt etmeye başladı. Korkmaya başladı. Ama şunu söyleyebilirim. Sevgili arkadaşlar, bu yaşadığımız senaryo iki bin, yani bu önceki boğanın, tamam mı? Önceki ayı ve boğa döneminin boğaya girmeden önceki halini yaşıyoruz diyebilirim. Çünkü orada da böyle işte eksi otuzlar, eksi kırklar büyük düşüşleri görmüştük. Ondan sonra aydan aya piyasanın hafiften hafiften toparlandığını ve tekrardan büyük bir boğa sezonunun başladığını gördük. Yani şu anda da o durumu yaşıyoruz diyebilirim. Çünkü evet, tüm her şey düşüyor ve aşırı derecede düşüyor. Ya örneğin bir saat önce mal aldıysanız yarım saat sonra zarardasınız ya da iki gün önce ya da az önce bir şey aldıysanız on dakika sonra zararda oluyorsunuz. Ne alıyorsanız düşüyor. Resmen bunu iki bin yirmi birdeki boğa sezonuna çevirdiler. iki bin yirmide yaşanan döngünün aynısını şu an yaşıyoruz. Hiç bence merak etmeyin, korkuya girmeyin, panik de yapmayın. Uzun vadede beklettiğiniz projeler varsa, projelerine inandığınız coinler varsa asla bu dönemde zararına satış yapmayın. Ekleme yapabiliyorsanız ekleme yapın. Kasanızı yönetebiliyorsanız kasanızı yönetmeye bakın. Tabii bunlar kendi fikriniz, kendi hür iradeniz. Bunun için bir şey diyemem ama ben şu an gördüğümü söylüyorum. Benim için fiyat saksa saksa hani en fazla burada görebileceğimiz nokta benim için elli bin dolardır, elli iki bin dolardır. Hani bunu da görür müyüz? Bunu da görmeyeceğimizi düşünüyorum. Ha burayı görürsek, bunun altını görürsek sıkıntılı günlere girebiliyoruz diyebilirim. Ama bunun altını görmediğimiz sürece benim için market hala pozitiftir. Elimdeki malları hiçbir zaman zararına satmadım. Hatta üstüne de zarardayım. Hala da devam ediyorum. Şu anlık benden böyle. Zaten biliyorsunuz, bakın profildeki linkten takip ediyorsanız Telegram'dan, Instagram'dan, Twitter'dan olsun. Ben daha Bitcoin'i altmış beş bin dolardayken açtığım bir short pozisyonu vardı. O bana bir sürü kar verdi. bin bin beş yüz dolar civarı bir kar verdi. Ona da girip bakabilirsiniz Telegram'da. Ve ondan sonra iki yüz do-, evet, iki yüz doları bin dolar yapma etkinliğimiz var. Etkinliğimiz var Telegram kanalında. Ona da bakabilirsiniz. Şu anlık benim söyleyeceklerim bu kadar.
Hani market <coughs> sadece bir Ağustos ayında değil de Eylül ayında faiz indirimlerinden sonra bakalım market nasıl bir havaya giriyor. Yeni yapıların oluşmasını beklerim. Bir de haftalık kapanışı bekliyorum. Ona göre bir yeni bir yol ve rota çizeriz. Şu anlık bu videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi içermez. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerim diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.